Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda üzüm marmelatı var. İster marmelat deyin, ister jöle deyin, ister pastalarınızda kullanın, ister kurabiyelerinizde iç harcı olarak kullanın. Oldukça güzel bir tarif. Hemen yapımına geçelim. Üzüm suyunu derin dondurucudan çıkardım. Sonbaharda üzümlerin tam olgun zamanında hazırlamıştım. Hazırlarken videoya çekemedim maalesef. Şimdi kısaca anlatayım. Üzümlerin en güzel olgun zamanında yıkayıp temizleyip tencereye aldım. Hiç karıştırmadan kaynattım. Ve yine karıştırmadan sadece suyunu aldım. Şeker eklemesi de yapmadım. Olduğu gibi şişeleyip buzluğa attım. Ve böyle gerektikçe de çıkarıyorum. Evet, dondurucudan çıkardım, çözüldü ve tencereye alıyorum. 2 litre meyve suyum var. Meyve suyunu hazırlarken kesinlikle su kullanmadım. Sadece üzümün kendi suyu. O zaman şeker de eklemiştim hazırlarken. Şimdi marmelat yapacağım için şeker ekliyorum. 2 litre meyve suyuna 1 kilo toz şeker kullandım. Ve bir dilim limon kullanıyorum. Limon dilimi biraz irice. Bütün malzememiz bu kadar zaten. İyice eritiyorum ocakta kaynatmaya başlamadan önce. Şeker eridikten sonra da limonunu şöyle bir sıkıp kabuğuyla birlikte atacağım. Bu şekilde kaynasın. Ocağın altı açık ve büyük ocakta şu an kaynıyor. Hızlı bir şekilde kaynatmaya başladım. Ve üzerinde bulunan köpükleri de alıyorum. Bu köpükleri muhakkak alalım, içinde kalmasın. Hem tadı güzel olmuyor hem de görünüşü güzel olmuyor. Kaynamaya başladıktan sonra da birazcık altını kıstım. Yine de hızlı bir şekilde kaynatmaya devam ediyorum. Ve şöyle bir fındık kadar da tereyağı atıyorum. Tereyağı taşmasını engelleyecek ve daha güzel parlak bir görünüşü olacak. Evet, ocağın başından ayrılmadan zaman zaman da karıştırarak kaynatmaya devam ediyorum. Kaynatma süresi vermiyorum. Burada gözlemleyerek yapacağız. Çünkü ocağın pişirmesi farklı olabilir. Malzememizin azlığı veya çokluğu sonucu etkileyebilir. Onun için şöyle bir köpürmeye başladıktan sonra bir süre daha kaynatıyorum. Ve şöyle kaşıkla tabağa alıyorum. Kaşıktan damlarken son damlasına bakacağız. Çok ağır ağır damlaması gerekiyor.
Evet, marmelatı buzdolabına koydum. Şöyle bir dakika kadar kaldı. Soğudu. Görüyorsunuz, biraz daha soğuyacak da bekledikçe biraz daha koyulaşacak. Benim için bu kadarı yeterli. Evet, ocağı kapatıyorum ve henüz sıcakken kavanozlara koyuyorum. Kapağını da hemen kapatmayalım. Soğumasını bekleyelim. Soğuduktan sonra kapatalım. Çünkü buhar içinde kaldığı zaman o zamanla küf yapabiliyor. Aynı yöntemle ve aynı malzemelerle pek çok meyvenin marmelatını yapabiliriz. Bunlar hangi meyveler? Şimdi başlayalım. Önümüzde çilekler gelecek. Çilek, kiraz, vişne, daha sonra sonbahar meyvelerinden portakal, mandalina, böğürtlen, ahududu, nar, bütün bunların hepsinin de bu şekilde marmelatını yapabilirsiniz aynı ölçülerde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.